Yani evet, biraz öyle de denilebilir. Şu an kendimden çok utanıyorum ama yaptığım çok büyük yanlıştı.
Pişmansınız değil mi?
Çok pişmanım. En yakın arkadaşıma ihanet ettim.
Falan inanmıyorum yani, yok.
Merhabalar.
Merhaba.
Hayatınızda sizi etkileyen bir şey var mı bizimle paylaşmak istediğiniz?
Evet var, emm, yani hayatımda yaşadığım büyük bir ihanet var.
Bizimle paylaşır mısınız? Bize anlatmak ister misiniz?
Tabii anlatayım. Eee, ben evliydim, iki çocuğum vardı, boşandım. Şu anda da, eee, biriyle nişanlıyım, çok mutluyuz. Ama, eee, en yakın arkadaşım zannettiğim kişinin ihanetine uğradım. Eee
Nasıl bir ihanet uğradınız? Yani detaylı olarak paylaşır mısınız?
Yani şöyle, ben, eee, normal kafede bir arkadaşımla oturuyorum. Sadece sohbet ediyoruz falan. Eee, yakın arkadaşım zannettiğim kişi bizim fotoğraflarımızı çekip nişanlıma gönderiyor. Aramızı bozmak için ihanet, iftira atıyor.
Ki yakın arkadaş dediniz, yani çok yakın olduğunuz biri mi yoksa böyle normal arada bir görüştüğünüz biri mi ya? Yani her şeyinizi paylaşıyor mu?
Çok yakın arkadaşım, benim çocukluktan beri en yakın arkadaşım. Eee, ben, hani, onu dost zannederken bana ihanet etti. Nişanlıma olmayan şeyler gönderip, fotoğraflar gönderip ihanet, iftira attı bana.
Yani siz normal arkadaşlarınızla sohbet ederken e, sanki e, nişanlını aldatıyormuş gibi bir e, şekilde fotoğraflarınızı nişanlınıza gönderdi. Aranızı bozmak istedi.
Evet. Ben normal bir arkadaşımla sadece kafede buluşmuş, sohbet muhabbet ediyordum. Eee, bizim fotoğraflarımızı çekip sanki ben başka biriyle görüşüyormuşum, nişanlımı aldatıyormuşum gibi nişanlıma attı. Eee, Allah'tan nişanlım, hani, aramız bozulmadı. Nişanlım bana inandı yani.
Bunun tepkisi tam olarak ne oldu yani?
Bana güvendiği için, hani, bana inandı. Arkadaşıma inanmadı.
Herhangi bir sıkıntı olmadı yani aranızda da.
Yok, aramız iyi çok şükür. Çok mutluyuz. Yani arkadaşım amacına ulaşamadı.
Peki görüşüyor musunuz arkadaşınızla? Daha sonra konuştunuz mu neden böyle bir şey yaptığını? Yani hiç görüşme fırsatınız oldu mu yoksa hayatınızdan çıkardınız mı?
Hayır, yani görüşmek istemiyorum. Onu görmek bile istemiyorum.
Herhangi bir görüşme olmadı aranızda.
Bulsun, hayır. Gör-, görüşme olmadı. Görmek de istemiyorum onu. Yani bu yaptığı döner dolaşır onu bulur. Hakkımı helal etmiyorum ona. Yaptığı çok yanlış yani.
Peki şöyle bir şey söylesem, şu anda arkadaşın çok pişman olduğunu ve burada olduğunu, seninle barışmak istediğini söylesem.
Hayır, ben arkadaşımı falan görmek istemiyorum. Artık arkadaş da değiliz. Ben onu görmek istemiyorum yani.
Kendisi bize ulaştı, çok pişman olduğunu söyledi. Ee, o da burada şu anda, onu da çağırayım iznin olursa. İstersen e, siz konuşun, belki aranızda bir anlaşın.
Lütfen gel. Hayır, yani ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Böyle bir şeyi affetmiyorum. O yüzden istemiyorum yani.
İzninizle iki kelime bizim de ves- vesilemizle e, buyurun. Bizim vesilemizle en azından bir iki kelime konuşursanız hani bir belki orta yol bulursunuz. Yakın arkadaşsınız sonuçta. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, arkadaşınızla konuştuk. E, paylaştı bizimle neler olduğunu. Siz biraz da sizden dinleyelim. Yani neden böyle bir şey yaptınız? Niye yaptınız?
Ya açıkçası ben ilişkilerine çok özeniyordum en başından beri ve sanırım mutluluğuna kıskandım. Burada herkesin önünde ondan çok özür diliyorum. Yaptığım çok yanlıştı. Gerçekten çok
Kabul etmiyorum, hayır. Görmek de istemiyorum yani.
Yani siz o, olmamış bir şeyi e, olmuş gibi yaptınız herhalde. Yani aralarını bozmak mıydı amacınız?
Yani evet, biraz öyle de denilebilir. Şu an kendimden çok utanıyorum ama Yaptığım çok büyük yanlıştı.
Pişmansınız değil mi?
Pişmanım, en yakın arkadaşıma ihanet ettim.
Falan inanmıyorum yani, yok. Hiç özür dilemesin yalandan. Nişanlım da Allah'tan sana inanmadı. Hani bana güvendiği için sana inanmadı. Aramızda çok iyi, bozamazsın yani aramızı öyle.
Şu anda arkadaşınız çok pişman olduğunu dile getirdi. Yani
Samimiyetine de inanmıyorum. Pişmanlığına da inanmıyorum. O yüzden görüşmek falan da istemiyorum.
siz neler söylemek istersiniz?
Ya ben
Kendinizi nasıl affettirmeyi düşünüyorsunuz?
Ben seni kaybettiğim için çok üzgünüm gerçekten. Yıllardır arkadaşız. Nasıl böyle bir cahilliği yaptım bilmiyorum. Yani biliyorum şu an hiçbir samimi gelmeyecek. Muhtemelen e, hayatın sonuna kadar bunu da unutmayacaksın. Ama bence bizim arkadaşlığımız bir şans daha hak ediyor. Lütfen beni kırma.
Herkes hata yapar da yani bu yaptığın öyle yenilir yutulur bir şey değil. O yüzden ben istemiyorum yani.
Bunca yılın hatırı için bir
Samimiyetine de inanmıyorum. Bunca yılın hatırı varsa o da benim nişanlıma öyle beni kötüleyip ihanet etmez bana yani. Evet. İftira atmaz.
yani belli ki hal tavırlarında ve söylemlerinden pişman olduğunu anlıyoruz. Ee, bence bir şans bir şans hak ediyor yani bu bunca yılın hatırına.
Hani kötü bir dönemden geçiyordum ben. Yani o sıralar gerçekten ne yaptım ne dedim bilmiyordum. Erkeklere olan güvenim yerle birdi. Ee, sanırım arkadaşımın mutluluğunu kıskandım ve o yüzden böyle bir şey yaptım. Burada bunu itiraf ediyorum. Çünkü arkadaşımın yokluğu daha büyük travma yarattı bende. Ya onsuz hayatın hiçbir anlamı yok. Ben arkadaşımı çok seviyorum. Bu yüzden size başvurdum.
Ya
Ve beni barıştırın istiyorum açıkçası.
ben şimdi nişanlımla evlendim ettim. Ben nasıl arkadaşımı bir daha yan yana getireceğim? Nasıl güveneceğim? Yani
Nişanlınız da belki ondan da özür dilese, ikiniz de birden özür dilese bir orta yol bulunabilir gibi.
hadi özrünü kabul ettim ama öyle yani eskisi kadar yakın olabilir miyiz? Eskisi gibi olabilir miyiz? Zannetmiyorum.
En azından bir affetsiniz, belki zamanla düzelir. Ne diyorsun?
Yani ben gerçekten çok istiyorum ve ne gerekirse yapmaya hazırım. Yeter ki beni affetsin. Lütfen beni affet. Çok pişmanım. Gerçekten çok üzgünüm.
Yani tamam özrünü kabul edi- ediyorum ama hani dediğim gibi öyle eskisi gibi yakın arkadaş olamayız. Öyle arkadaş olamayız ama yine tabii ki ben sana nasıl güvenirim bilmiyorum ama özrünü kabul ediyorum.
Yani hanımefendi bize ulaştı. Biz de bunca yılın hatırına dedik ki vesile olan barışmanıza. Ee, yani böyle az da olsa barıştınız diyelim. Ee, umarım daha da aranız iyileşir zamanla. Düzelir mi sizce zaman?
Ya umarım düzelir çünkü bence böyle bir arkadaşlık bitmemeli. Hele ki benim yaptığım böyle saçma sapan bir şey yüzünden. Eğer kendisi de izin verirse ben ona sarılmak çok istiyorum şu an. Gerçekten onu çok özledim ve çok seviyorum.
Der misiniz? Siz de özlediniz bak.
Yani bilmiyorum, benim içimden
Sizde de bir yumuşama oldu sanki. Sizde de bir özlem oluşmuş belli ki.
yani kaç yıllık arkadaşız, illaki insan eski zamanları özlüyor ama.
O zaman klasik bir böyle bir sarılma sahnesi görür müyüz?
Biraz, biraz özür dilerim. Gerçekten çok pişmanım. Lütfen beni affet. Ne ki varsın.
Çok teşekkür ederiz. Böyle bir ana tanıklık etmek bizim açımızdan da çok önemliydi.
Yani şu an e, tarifi yok bu duygunun. Çok mutluyum. İyi ki size başvurmuşum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Söylemek istersiniz.
Teşekkür ederim ben de. Yani vesile oldu. Hiç böyle bir şey olacağını beklemiyordum, zannetmiyordum ama oldu. Ben.
Umarım bir ömür boyu mutlu olursunuz beraber.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. İyi günler. Hoşça kalın.